Video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanan ve proje tasarımında yer aldığı Camdaki Kız dizisindeki bekaret kontrolü sahnesi tepkilere yol açtı. Budayıcıoğlu, kitapta yer almayan ve psikolojik şiddet içeren sahneye neden izin verdiği yönünde eleştiriler aldı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı romanından uyarlanan Camdaki Kız dizisindeki bekaret kontrolü sahnesi tepkilere neden oldu. Burcu Biricik'in canlandırdığı Nalan karakterinin annesi tarafından zorla jinekoloğa gönderilmesi ve yapılan bekaret kontrolü izleyiciler tarafından sert bir dille eleştirildi. Sosyal medyada paylaşılan tepkilerden bazıları şöyle: psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu bu sahneyi onayladı mı? Şu sahnenin birçok kadına yapacağı psikolojik şiddetten haberi gerçekten mi yok? Lütfen artık biri Gülseren Budayıcıoğlu'nu dizi sektöründen çeksin, her danışanının hayat öyküsünü bu şekilde ekranlara taşıması, yorumları görmeleri bunları yaşayanların travmalarının tetiklenme sebebi. Psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından uyarlanan Doğduğun Ev Kaderindir, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı ve Camdaki Kız farklı TV kanallarında farklı günlerde yayınlanıyor. Psikiyatrist Budayıcıoğlu'nun danışanlarının özel hayatlarının dizi haline getirilmesi uzun bir süredir tartışmalara yol açıyor.